Şubat ayında sıra dışı bir doğa olayı yaşanıyor. Ağaçlar beklenmedik bir şekilde çiçek açıyor. Bu durum artan sıcaklıkların ve değişen hava koşullarının iklim değişikliği ile şekillendirmesini gösteriyor. İklim değişikliğinin etkisiyle sıcakların normallerin üzerinde seyretmesi bitkilerin çiçeklenme sürecini öne çekiyor. Ayrıca değişen yağış miktarı ve hava koşulları da geleneksel çiçeklenme zamanını etkileyerek bu erken olaya neden oluyor. Şubat ayındaki bu olağan dışı durum iklim değişikliğinin doğadaki belirtilerinden biri olarak karşımıza çıkıyor. Bu durum çevresel bilinçliliğimizi arttırmamız ve sürdürülebilir çözümlere yönelmemiz gerektiğini bir kez daha hatırlatıyor.
Şu anda Aksaray'ın Dere Mahallesi'ndeyiz. Şubat ayının ortasında olmamıza rağmen arkamda gördüğünüz ağacın çiçek açması vatandaşlar tarafından şaşkınlıkla karşılanırken bu durumun aynı zamanda tehlikeli olduğunu düşünüyorlar.
Daha önce görmedim.
Peki bunu nasıl değerlendiriyorsun?
Yani bu genelde kuraklıktan kaynaklanan bir şey. Yani iklimlerin değiştiğinden kaynaklanıyordur. Muhtemelen bu sebepten dolayı olabilir.
Peki bunu nasıl değerlendirirsin? Bunun bize olumsuz bir etkisi var mı?
Olumsuz etkisi mutlaka olacaktır. Harmanların yetişmemesi, ekinlerin, ağaçların, biçenlerin yeşermemesi, yani bu bitki örtülerinin tamamıyla çoğalmaması, bu da tamamıyla kuraklıklara sebep olacaktır. Bu sebepten dolayı da insanlar hala daha çok kıtlık bir dönem, kıtlık bir dönem yaşayacaktır bu ülkede.
Peki bu mevsimde çiçek açan ağaçlardan meyve alma oranımız sizce nedir?
Meyve oranma oranımız kesinlikle yüzde sıfırdır. Hiçbir şekilde tamamıyla soğuk kalacaktır. Bu şekilde ağaçların bitkinin çiçek açmasındaki sebep meyvenin vermemesidir. Meyve vermediği için de ki bu hayat pahalılıklarının daha çok devam etmesidir.
Şubat ayında çiçek açtığını gördünüz mü ağaçların?
Vallahi hiç görmedim ben. İlk defa karşılaşıyorum.
Peki sizce bunun sebebi nedir?
Bunun sebebi iklim değişikliği.
Peki iklimlerimiz neden değişiyor?
İklimlerimiz neden değişiyor? Ee, ağaçları kesersek, ondan sonra e, devamlı inşaat yapılırsa, o yüzden iklimler değişir.
Peki nasıl karşılıyorsunuz bu durumu? Bu bize ne tür zararlar verebilir?
E, Ne tür zararlar verir? Çünkü hiç suyumuz kalmadı. Suyumuz kalmaz. Ee, nasıl diyeyim size? Barajlarda da su kalmaz. Bize çok büyük bir zarar olur yani.
Ağaçlar bu mevsimde erken çiçek açarsa meyvede de sıkıntı çekeriz. Neler söylemek istersiniz?
Ee, Zaten ağaçlar mevsiminde açmazsa don olur. Donda da zaten geçen sene yaşadık. Geçen sene yaşadığımız için bu sene de aynısının olacağını düşünüyorum yani.